Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Spaghetti makarna yapacağız. Şöyle suyumu koydum, görmüş olduğunuz gibi kaynamaya başladı. İçerisine tuzumu ilave ediyorum. Birazcık da şöyle bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyeceğim. Ondan sonra da arkadaşlar bugün bol sebzeli kıymasız makarna yapıyoruz inşallah. Bugün kıyma kullanmayacağım. Kıymasız yapmak isteyenler için kıymasız yapacağım sevgili kardeşlerim. Şöyle makarnalarımı açacağım. Paketimden tabii ki. Ne kadar yapmak istiyorsanız buna siz kendiniz karar vereceksiniz. Kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar, suyumuz kaynadıktan sonra atıyoruz tabii ki de. Benim suyum kaynadı. Zaten suyumu kaynattıktan sonra açtım kamerayı. Fazla uzatmamak. Yani evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi makarnamız güzelce haşlanmaya başladı. Şöyle iyice karıştıralım da yapışmasın. Şimdi bolca sosumuzu yapmaya geçelim. Makarnamız öbür tarafta haşlanırken iki tane iri boy soğanımı şöyle arkadaşlar robotumdan çektim. Bol soğanlı, havuçlu, domatesli, sebzeli makarna yapacağız bugün inşallah hep birlikte. Üç diş de sarımsak var arkadaşlar. Onu da robotumdan soğanımla birlikte böyle ezdim. Havuçlu, domatesli, isterseniz biber falan da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle yarım kaşık da tereyağı ekleyeceğim. Makarnamıza lezzet vermesi için. Şimdi blenderımdan geçirmiş olduğum bu havuçumu da ekleyeceğim.
Domateslerimi de şimdi blenderdan çekeceğim arkadaşlar. Salçalı, sebzeli, yani bol vitaminli bir sos yapacağım sizlerle birlikte. Makarnamız da haşlanıyor yavaş yavaş. Olmak üzere öbür tarafta. Şöyle tuzumu da ekleyeyim de. Soğanları tuz bildiğiniz gibi çabuk yumuşatıyor. Makarnamın suyundan da arkadaşlar dökmeyeceğim, sosuma ekleyeceğim. Oh, mis gibi koktu tereyağı. Evet sevgili izleyicilerim. Şöyle iki üç tane de domatesimi çektim gördüğünüz gibi. Şimdi bir de salça ilave edeceğim. Oh, inanın şunun kokusunu anlatamam sizlere. Bunu böyle ekmekle bile boş yenilir yani. Kahvaltıda falan. Şimdi salça ilave edeceğim arkadaşlar. Biz bol salçalı yapıyoruz. Bazıları salçasız bile yapan var arkadaşlar, bilmiyorum. iki üç yemek kaşığı da şöyle salçamı dolduracağım. Havuçlarımız hemen yumuşamış bile, bir kontrol ettim, baktım. Şu şekilde. Bakın. Bu sosu bütün makarnalarda kullanabilirsiniz. Sarımsak, soğan, havuç. Arkadaşlar havuçları daha iri iri de bırakabilirsiniz. Ama ben böyle ufak yapıyorum. Çok hani görünmesini de fazla istemiyorum böyle koca koca ağzımızdan falan. Onun için içinde havuç olduğunu bilmiyorlar bile yani neredeyse. Bakar mısınız? Hem lezzet hem vitamin deposu sevgili izleyicilerim. Sosumuzu görüyorsunuz. Şimdi baharat olarak arkadaşlar karabiber ekleyeceğim biraz. Çok acı olmasını istiyorsanız oranını artırabilirsiniz. Şöyle acı pul biberim var. Benim biberim acı bayağı bir. Bunun için fazla kullanmayacağım. Karabiber, pul biber, seviyorsanız kekik, kuru fesleğen. Sevgili izleyicilerim hepsini kullanabilirsiniz. Evinizde olan sevdiğiniz bütün baharatlarınızı ekleyebilirsiniz yani.
Önemli olan sevmek yani. Rahatsız olmuyorsanız. Şimdi arkadaşlar bakın, makarnamın suyunu süzdüm. Sosuma ilave edeceğim hepsini. Hem de suyumuzun da vitamini çıksın içine. Yemeğimize makarnamızın suyundaki vitaminler de içinde kalmış oluyor. Böylece dökülmemiş oluyor. Of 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 of. Gerçekten ekmeğe batır ye yani bu sosa. Arkadaşlar ekmek banmalık oldu. Bol zeytinyağlı, tereyağlı. Sadece soğanla domatesle de yapabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Bakın güzelliğine. Kıvamı, rengi tam istediğim gibi oldu. Şimdi bunun ağzını kapatacağım azıcık. Şöyle bir beş dakika daha bir pişireceğim. Bütün malzemelerim yumuşamış zaten. Ondan sonra da sizlere döneceğim. Evet sevgili izleyicilerim, makarnamızı süzdüm. Sosumuz pişti. Şimdi şöyle sosumuzla makarnamızı buluşturmaya geldik. Bismillahirrahmanirrahim. Bol soslu gördüğünüz gibi yani. Bu makarna yenilmez mi sevgili izleyicilerim? Artık kararı size bırakıyorum. Yanına da yaprak sarmamız var. Oh, daha ne olsun yani. Allah'ıma binlerce şükürler olsun ya Rabbim. Olmayanlara da ver. Herkese ver ya Rabbim. Hayırlı, sağlıklı ömürler ver. Kimseyi de kimseye muhtaç etme ya Rabbim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi domatesli, soslu makarnamız öyle bir bol malzemeli oldu ki de yani kıymaya da hiç gerek kalmadı. Bugün size hususu böyle kıymasız tarif yapmak istedim. Şimdi sunuma geçiyoruz. Evet sevgili izleyicilerim, yemeğimiz hazır. Bugünkü menümüz bu şekilde hazırladık. Yine bir güzel videonun sonuna geldik arkadaşlar. Yapanlara, yapacaklara, izleyenlere hepinize çok teşekkürler. Rabbim hepinize sağlıklı, sıhhatli, hayırlı, huzur dolu ömürler versin. Başka bir güzel videolarda görüşmeyi nasip etsin inşallah.
Şöyle arkadaşlar göstereyim size bir. İnanın mutlaka bu şekilde denemelisiniz. Hepinize tavsiye ediyorum. Yine lezzet garantili bomba bir tarif. Sevgili izleyicilerim, tekrar rica ediyorum sizden. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok memnun olurum. İhtiyacı olanlara gönderiliyor bu kanalın geliri. Onun için arkadaşlar sizden özellikle rica ediyorum. Abone olursanız, like atarsanız, ne kadar destek olursanız o kadar iyiliğe, sevapa ücretsiz ortak olacaksınız hep beraber inşallah. Değerli izleyicilerim, başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hepinize huzurlu günler, Allah'a emanet olun, sağlıklı günler, hoşça kalın.